Sayın Divan, Sayın AK Parti Genel Başkan Yardımcımız, Sayın Milletvekillerimiz, AK Parti'mizin kıymetli il başkanı, AK Parti'mize gönül veren teşkilat mensuplarımız, kıymetli Karesili kardeşlerim, bağımsızlığımızın sarsılmaz sancağı, Balıkesir'imizin yürekli insanlarıyla buluşmanın heyecanını yaşıyorum. Sizleri parti içi demokrasilerin şöleni olan bu özel günde Karesi İlçe Kongremizde sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Siz kıymetli kardeşlerime, Sayın Cumhurbaşkanımızın üzerimizde kalmasın. Kurul on dört Ağustos iki bin bir tarihinde sınıfları ortadan kaldıran, önce milletim diyen, önce bayrağım, önce vatanım diyen, demokrasimizin gelişmesine büyük katkılar sağlayan AK Partimiz, parti içi demokrasi işleyişinde de örnek teşkil edecek yepyeni bir döneme imza atmıştır. İşte bugün Karesi ilçemizde kongre heyecanı yaşıyoruz. Kongremizin ülkemize, Balıkesir'imize ve Karesi'mize hayırlı olmasını diliyorum. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, Kurtuluş Savaşı'nda ya istiklal ya ölüm diyerek canını ortaya koyanların evidir. Karesi'nin cesur insanları düşmana karşı durup hürriyetin timsali olmuş, Anadolu'nun dört bir yanına umut olmuştur. Bugün burada AK Parti'mizin büyük mücadelesini Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde daha ileriye taşımak için bir aradayız. AK Parti kurulduğu günden bu yana milletin partisi olmuş, milletin davasını yüreğinde taşımıştır. Bu kutlu yolculukta yirmi üç yıldır büyük ve güçlü Türkiye için çalışıyoruz. yirmi üç yıldır da memleket sevdasıyla hep birlikte ter döküyoruz. AK Partimiz Türkiye'yi her alanda zirveye taşıyacak adımlar atmaya devam ediyor. Eğitimde, sağlıkta, savunmada, ulaşımda, ekonomide, tarımda, sanayide Türkiye'yi el birliğiyle yeniden inşa ettik. Artık kendi savaş uçağını, insansız hava aracını, gemisini üreten bir Türkiye var. Kendi helikopterini semalarda uçuran bir Türkiye var. Daha geçen hafta jandarmamızın envanterine büyük bir gururla dahil ettiğimiz Gökbey helikopterlerimizin teslim törenindeydik. Hamdolsun artık kendi teknolojisini geliştiren, kendi enerji kaynaklarını çıkarabilen, kendi ekonomisiyle ayakta duran güçlü bir Türkiye var. Arkadaşlarımız söyledi az önce. Savunma sanayinde yerli ve milli payı yüzde sekseni aşan bir Türkiye var. Çünkü AK Parti'nin rotasını milletimiz çizmiştir. Milletimizin iradesi de her zaman Recep Tayyip Erdoğan demiştir. Onun liderliğinde Türkiye, dünyada mazlumların sesi olmuş, zalimlerin korkulu rüyası haline gelmiştir. Bizim davamız Türkiye'nin bağımsızlığı, milletimizin refahı, geleceğimizin teminat altına alınma davasıdır. İşte bu kararlılık Türkiye Yüzyılı vizyonumuzun da temelini oluşturmaktadır. Türkiye Yüzyılı bizim milletimize olan bağlılığımızın, bu ülkeye duyduğumuz sevdanın en büyük ifadesidir. Türkiye Yüzyılı demek, Türkiye Yüzyılı demek, eğitimde, sağlıkta, savunmada, ekonomide, teknolojide zirveye çıkmış bir Türkiye demektir. Türkiye Yüzyılı sadece bugünü değil, yarını inşa etme iradesidir. Bu vizyon Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında ülkemizi dünya sahnesinde hak ettiği yere taşımak için attığımız dev adımdır. Türkiye Yüzyılı büyük Türkiye demektir. Güçlü Türkiye demektir. Bütün mağdurların ve mazlumların umudu demektir. Biz bu vizyonla hareket ediyoruz. Bu vizyon çocuklarımızın daha güzel yarınlara uyanması için, Türkiye'nin daha güçlü bir ülke olması için başlatılmış bir kalkınma hareketidir. Kıymetli kardeşlerim, İçişleri Bakanlığı olarak aziz milletimizin güvenlik ve huzuru en büyük önceliğimizdir. Türkiye'nin her bir karış toprağında milletimizin huzurunu korumak, güvenliğini sağlamak için nöbetteyiz. Dağda, ovada, dar geçitlerde, şehirlerde, mavi vatanda terörle, uyuşturucuyla, her türlü şer odağıyla mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu sabah Balıkesir'de Türkiye'nin huzuru toplantımızı arkadaşlarımızla birlikte gerçekleştirdik. Orada da ifade ettim. Halkımızın huzurunu tesis etmek adına asayiş suçlarında olay sayılarını azaltırken aydınlatma oranlarımızı yükseltiyoruz. Türkiye Yüzyılı, Sayın Cumhurbaşkanımızın bu yüzyıl Türkiye Yüzyılı olacak ifade ediyor. Ve bu yüzyılın Türkiye Yüzyılı olması için on altı hedef belirledi. Bunlardan birisi Cumhurbaşkanımız başta şu terör belası illetinden tamamen kurtulmuş bir ülke ve aziz millet ve huzurun yüzyılı olacak diyor bu yüzyıl. Biz de Allah'ın izniyle bu yüzyılı huzurun yüzyılı olması için altı yüz bin İçişleri ailemizdeki tüm arkadaşlarımızla beraber gece gündüz demeden, ışığı sönmeden sizlerin destek ve dualarıyla Balıkesir'imizin bu güzel yirmi ilçesinin ve Türkiye'nin tüm şehir ve ilçelerinin, beldelerinin ve köylerinin ve mahallelerinin huzuru için aşkla, şevkle iki günü bir olmadan çalışmaya ama çalışmaya devam edeceğiz diyorum. Kahraman polis, jandarma ve sahil güvenlikteki benim güzel arkadaşlarım, kahraman arkadaşlarımın da sizlerin dualarıyla gelin beraber edelim. Allah ayaklarına taş değdirmesin diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla tekraren selamlıyorum.